Merhaba Ayçin'cim, nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Bugün ne yapıyoruz?
LOL, LOL Boys açacağız.
LOL Boys açacağız. Peki bu LOL Boys niçin geldi? Yeni mi bu arkadaş?
Evet. Ok, anneannemden okula başlama hediyesi olarak geldi.
Neden geldi? Hmm, peki hadi hayırlısı olsun bakalım.
Bu da Chelsea.
Ha, o kim? Chelsea.
Bu da Doktor Wiggles.
Merhaba Chelsea. Doktor Waddles.
Wiggles.
Hmm, bayağı bir kalabalık ailece gelmişler.
Onlar yardım edecekler.
Peki yardım etsinler bakalım.
Bu izleyecek Doktor Wiggles, bu açacak.
Tamam.
Başlayalım o zaman.
Başla bakalım.
Bakıyorum. Açıyoruz. Yok, Chelsea ile olmuyor. Chelsea izlesin. O ne güzel açıldı.
Hı hı.
Çöpleri nereye koyalım? Şöyle sıkıştıralım.
Ee, sıkıştır ki uçmasınlar.
Tamam. Chelsea otursun, izlemeye başlasın.
İzleyin arkadaşlar. Ayçin LOL Boy açıyor.
Voice.
Evet, LOL'lerin en sonuncusu ve artık biz de LOL defterini kapatıyoruz bu şekilde, değil mi Ayçin'cim?
Ama bilmem.
Başka LOL almayacağız artık.
Wow. Fancy pants. Ha, fancy pants diyor.
Hmm. Gördüm gördüm.
Şunu Chelsea otursun üzerine.
Evet, kaybolmasın.
Heh. Şunu Chelsea. Wow. Ni hao. Şöyle. Tamam, şimdi ikinci katmanı açıyorum.
Şu resmi gösterir misin?
Parmağımı
Bunlarda hep farklı farklı renkler var her katmanda. Şeyler var, çocukların resimleri var, evet.
bu katmanda yok. Bu öbür katman.
Hı hı. Diğer LOL'lerde yoktu galiba böyle her katmanda başka resim.
Yo, var.
Var mıydı? Ben görmemişim.
Hepsinde var. Ay, ne oldu ya? Ağaçtan bir şey düştü. Yırta, yırtılarak açılıyor. Kutumuz mavi.
Erkek çünkü.
Uçma. Mavi. Altın değil. <laughs>
Devam.
Aldık, devam ediyoruz. Hmm. O hava da çıkartıyor. Kızıyor. Özellikler.
Bakalım özelliklerimize.
Şu çöp.
Alayım.
Alalım. Çok güzel. Ama ben şu çocuğu istemiyorum. Umarım çıkmaz.
Bakalım ne çıkacak göreceğiz.
Hala şu katmanlara alışam, ulaşamadım hala.
Masada yapar mısın lütfen, arkadaşlarımız da görsün.
Ulaştım bir tanesine. Hmm, bu biberon. Şöyle dursun Chelsea'nin kucağında uçmaz. Ay, içinde içini görüyorum.
<laughs>
Bakın. Hı.
Umarım bu çocuk çıkmaz. En, en sevmediğim çocuk o çünkü. Oo.
Hmm.
Tarz. <laughs>
Tarz, evet.
Tarz olmuş. Şu çöpü şöyle sıkıştırıyorum. Boş ver. Hmm, bu ayakkabısı. Çok uçabilir.
Ki
O yüzden Doktor Wiggles'ı üstüne koyuyorum. Doktor Wiggles düşmezse. Al bakalım. Şimdi son katmanı açıyoruz. Bu çıkmaz umarım.
ben bu tarzı beğendim yalnız Ayçin.
Ben de. <laughs> Ama olsun, o çıkmasını istemiyorum.
Tarz.
Benim istediğim kapak çocuğu var, o çıksın.
Bunu da istemiyorum demiştin sen.
Kıyafet. Kıyafet çok güzel bir kıyafet umarım.
Hı hı.
Pizza kapağımızı kapatıyoruz.
Tamam.
Bekle, ay uçtu. Hemen kapattık.
Evet, bebeğimizi açalım hemen.
Açıyorum.
Bakalım neymiş.
Ne? Aa, biberon galiba. Yo. Bu ne ya? Bir ha kolye. Bence bu çıktı.
Hadi Ayçin'cim, arkadaşlar çok merak ediyorlar ne çıktığını.
Bekleyin. Ama ne yapayım? Şunlar uçuyor. Şunu içine koyalım, o içinde dursun.
Evet, içinde dursunlar.
Ki uçmasın.
Bebeği gösterdikten sonra bence onları açabiliriz. Onu da onun içine koy Ayçin'cim.
Bebeği en son açacağız.
Kapat üstünü.
Tamam, şimdi oldu.
Bebeği aç önce. İlk önce bebeği açalım.
Hayır, bebek en son.
O zaman aç bunları.
Tamam. Kataloğa bakıyoruz ama ilk tahminlerimize. Tamam.
Evet, bakalım ne çıkmış, göster bakalım. Yaklaş yani.
Ben bunu istiyorum.
Hangisini istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Onun kızı var sende zaten.
Hayır. O farklı birisi.
Evet ya, işte aynısı. Aç bakalım hadi, oyuncakları aç da görelim ne çıkmış ne gelmiş.
Tamam, şimdi otursun sen. Bebek dur.
Tek tek aç bakalım.
İlk şunu açalım, daha çok hafif. Wow, şu kataloğu al sen, ben bakarım.
Evet, bir bakma, bakmayalım. Sürpriz olsun.
O sırada bu taksi. Anladın mı?
Neymiş o? Ne çıktı?
Böyle bir şey. Sırada ayakkabı.
Ama oturursan görüntüden çıktın.
Pardon. Sırada ayakkabı var.
İlk parçayla ben hiçbir şey anlamadım.
Tamam. Açtım.
Ayakkabıya bak. Anladın mı? Sürekli soracağım.
Evet, anladım şimdi ne çıktığını.
Al.
Evet arkadaşlar, ne çıktığını göstermeyeceğim size. Merak edin siz de. Ayakkabılar.
Ne? Şimdi biberon.
Herkes merak etsin.
Herkes merak etsin. Evet. Ben kıyafeti görürsem tanırım zaten. Pembe ne alaka?
<laughs> Biberon pembe. Yani
Ay düşündüğüm şey olmaz umarım.
göstereceğim size arkadaşlar.
Aa.
Görüyorsunuz ne çıkmış sizce. Bakalım. Bir dakika. Evet, gördünüz ne çıktığını. Ben Ayçin'e geri dönüyorum.
Ay içine geri dönüyorum. Ne kadar iyi.
Evet, sıra
Kıyafetten